Kitabın çok yakında piyasaya çıkacağını öğrendim. Nedir ne değildir diye tabii o gazetecilik refleksi ve benim çocuksu heyecanımla peşine düştüm. 2018'de Yılmaz Bey Mustafa Kemal kitabını yazmıştı. Aradan 2 yıl geçti. Tarihler 2020'yi gösteriyordu. Yılmaz Bey bir kitap daha çıkardı. Son Cüret, o üçlemenin ikinci kitabıydı. Araya pandemi vesaire girdi. Ben biraz aranın daha çok açılacağını düşündüm ama Yılmaz Bey o her zamanki cevaliyle çalışmalarını sürdürüyormuş ve birkaç gün önce öğrendim ki üçlemenin son kitabı da geliyor. Hepimiz için bir soru işareti. Yılmaz Bey, ben çok heyecanlıyım. Ne geliyor? <laughs> Neyi beklemeliyiz biz?
<laughs> Valla şimdi Tuğba'cığım, yani şimdi 2008 yılıydı. Yani bundan 14 yıl önce. Böyle aniden Atatürk'le ilgili kitaplar Türkiye'de böyle şakır şakır Atatürk'le ilgili kitaplar çıkmaya başladı. Diziler çekiliyor, belgeseller yapılıyor falan ama orada ilgimi çeken şuydu. Yani Atatürk'ü anlatıyormuş gibi, Atatürk'ü övüyormuş gibi yapıp içinde aslında yalan, iftira ve yönlendirme dolu bilgiler var. Bütün hepsinde. Ve bu benim çok ilgimi çekti. Yani ve sonra bunların bir bölümünün işte Avrupa Birliği fonlarıyla, bir bölümünün de bir takım tarikatların, cemaatlerin yönlendirmesiyle yapıldığı, bir bölümünün de işte yabancı istihbarat servisleri tarafından kotarıldığı anlaşıldı yani. Ama o zaman bilmiyorduk tabii. İlgimi çeken o ki dedim ki ya bu bizim yani yurttaş olarak bir görevimiz. Yani biz de gazeteciyiz, eli kalem tutan insanız. Yani Nutuk'un bana verdiği yetkiyle, yani gençliğe hitabenin verdiği yetkiyle ben bunu sorumluluk olarak hissettim ve yani bunu Mustafa Kemal'e ve silah arkadaşlarına, Kuvayi Milliye'ye bir borç olarak hissettim doğrusunu istersen ve Türkiye'nin yaşadığı bütün sorunun temelinde aslında 100 yıl önce yaşadığımız sorunlar olduğunu gördüm ve silahlı işgalin bugün silahsız işgal şekilde devam ettiğini, yani İngiliz muhiplerinin, Amerikan mandacılarının yansımalarının bugün aynı şekilde olduğunu, işte vatan haini işbirlikçi gazetecilerin bugün hala var olduğunu, işte devletin silahlı kuvvetlerine düşman iç unsurların bugün hala var olduğunu, bölücü yapıların, tarikatçı yapıların, cemaatçi yapıların ve özellikle emperyalizm maşası dincilerin 100 yıl sonra da varlıklarını sürdürdüğünü ve aynı sinsi faaliyette devam ettiklerini gördüm ve 2008'de bunu ben bir borç olarak hissettim ve çalışmaya başladım. Ve 10 sene sonra Mustafa Kemal'i yazdım. Ve çok şükür ki yani toplumda da çok ciddi karşılık buldu. Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en yüksek tirajına ulaşan kitap oldu Mustafa Kemal, 1.400.000 civarında ve aslında biz bunu satma vesaire kaygısıyla yapmadık. Yani biz o kitapla ilgili o kitaptan elde edilen gelirlerle yaklaşık 4 milyon lira civarında nakit bağışta bulunduk eğitime ve Darüşşafaka'ya vesaire kurumlara. Fırsat eşitliği yaratan eğitim kurumlarına, öğrencilere ve özellikle Mustafa Kemal'in çocuk kitapları da olmak üzere 500 bine yakın kitabı biz özellikle Anadolu'daki köy ilkokulları başta olmak üzere ücretsiz dağıttık. Yani aslında kitap amacına bizce ulaştı. Kitabın amacına ulaştığını biz şuradan test etme fırsatını bulduk. Tahmin ettiğimiz bütün unsurlar bize saldırdı. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk ve devrimlerinin ve ilkelerinin Milli Eğitim müfredatının çıkarıldığı dönemde biz ücretsiz dağıttığımız kitaplarla Mustafa Kemal'i yeniden okulların kütüphanelerine soktuk. Bu bazı çevreleri tabii delirtti. <laughs> Ve kitapla ilgili bir koleksiyon kitabı bastık biz. Çünkü Mustafa Kemal binin üzerinde hakkında kitap yazılmış dünyadaki ender insanlardan biridir. Ama bir koleksiyon kitap yoktur. Mesela siz gidin bugün padişahların tamamıyla ilgili, ne bileyim hatta bazı mesela tavla ile ilgili, nargile ile ilgili bile koleksiyon kitap bulabilirsiniz. Şehirlerle ilgili koleksiyon kitap bulabilirsiniz. Koleksiyon kitaplar çok kıymetlidir ve manevi değerleri daha yüksektir aslında. Ama Mustafa Kemal hakkında bir koleksiyon kitabı olmadığı için biz bunu da yaptık. Ve onun gelirinin de tamamını biz Anadolu'daki köy ilkokullarına, Anadolu'daki köy ilkokulu öğretmenleri marifetiyle dağıttık. Bunu yapmamız tabii insanları delirtti. Delirdi, <laughs> bunlar delirdikçe biz daha çok mutlu olduk. Çünkü amacımızı anladık. Bu kitabın çalışması sırasında bir eş zamanlı olarak yürüttüğüm benim iki kitap daha vardı. Bir tanesi Son Cüret'ti. Onu Sia kitaptan çıkardık. Ve onu da yine Mustafa Necati maneviyatı üzerinden Anadolu'daki köy ilkokullarına yine aynı şekilde öğretmenler vasıtasıyla hediye ettik. Mustafa Kemal adı üstünde Atatürk'ü değil, yani devrimlerini, ilkelerini değil, Mustafa Kemal'i insan olarak anlatan bir kitaptı. Son Cüret ise milli mücadeleyi İzmir'in işgaliyle başlayıp İzmir'in kurtuluşuyla son bulan 1919-1922'sini anlatan, milli mücadeleyi anlatan bir kitaptı. Bu üçlü serinin son kitabı şimdi çıkacak. <laughs> Muhtemelen Nisan başında da Türkiye'deki bütün kitap evlerinde olacak. Ben de 14 yıllık çalışmamın noktasını koyduğum için Mustafa Kemal ve arkadaşlarına ve Kuvayi Milliye'ye, bu ülkenin yurtseverlerine borcumu bir milim de olsa ödeyebildiysem kendimi gerçekten mutlu hissedeceğim. Bu 14 yıllık süreçte gerçekten yani yüzlerce kitap ve gazete sayfaları özellikle binlerce sayfa yani çalıştım. Bu şimdi çıkacak olan 3. kitapla ilgili özellikle gazete arşiv çalışması çok yüksekti. Yani 10.000 sayfaya yakın gazete sayfasını dijital ortamda taradım. Bana 3 gözlüğe bir de göz ameliyatına <laughs> mal oldu.
<laughs>
Ama çok şükür noktayı koyduğum için çok mutluyum.
Kendinizi Türk hekimlerine emanet etmişsiniz Yılmaz Bey bu kitapların hazırlığı sürecinde. Onu da söylemiş oldunuz. Şimdi ben o kadar heyecanlandım ve merak ettim ki biliyorum yayın evlerinin de bu konudaki prosedürlerini. Yayın evine sızmaya çalıştım. Görüştüm ama öyle bir hummalı gizlilik var ki hiçbir şey öğrenemedim. Ben de emeğinize saygısızlık asla etmek istemeyeceğimi bilirsiniz. Bir tek şeyi merak ediyorum. Hep böyle dönemleri yazdınız ya Yılmaz Bey. İşte Mustafa Kemal'in hayatını, işte sonra milli mücadele dönemini, o İzmir'den başlayıp İzmir'de son bulan süreci. Bu hangi dönemi içerecek ya da bir dönem kitabı mı olacak? Onu sorayım.
Evet, bir dönem kitabı olacağını söyleyebilirim. Yani çünkü burada hakikaten bir de yani biraz önce söyledim işte Salih Yavuz sevgili arkadaşım ve Sia Kitap. Yani onları bir kitap evi ya da bir yayın evi olmaktan ayıran bir özellik yurt sevgileri, yurtseverlikleri. Yani gerçek bir Kuvayi Milliyeci kadro.
Kapak tasarımından sayfa dizaynına kadar çok emek verdiler. Bu da hepimizin, bana göre hepimizin konuştuğu ama bilmediği bir dönem.
Hı hı.
Hepimizin mutlaka öğrenmesi, mutlaka içselleştirmesi gereken bir dönem diye düşünüyorum. Çok emek verdik. Umarım beğenirsiniz.